Aşağıdaki özelliklerin hangisine sahip olması bir hayvanın kuş olduğunun kanıtı sayılır? Bu sorunun yönetildiği bir öğrenci aşağıdakilerden hangisini işaretlerse soruyu doğru cevaplamış olur şeklinde soru. A şıkkında uçma yeteneğine sahip olma, sadece kuşlar uçmaz, yarasa da uçabilir ve dolayısıyla yarasa memelidir. Dolayısıyla hayvanın kuş olduğunu göstermez. B'de kanatlara sahip olma, yine yarasada kanatlar vardır, o da memelidir. Yine kanatlara sahip olma hayvanın kuş olduğunu kanıt olamaz. C'de yumurtlayarak çoğalma. Yumurtlayarak çoğalma sürüngenlerde görülür, kuşlarda görülür ve aynı zamanda gagalı memelide görülür. Dolayısıyla evet, yumurtlayarak çoğalma bir hayvanın kuş olduğunun kanıtı sayılamaz. D'de sabit vücut sıcaklığına sahip olma, kuşlarda ve memelilerde vücut sıcaklığı sabittir. Dolayısıyla bu da bir hayvanın kuş olduğunun kanıtı sayılamaz. E'de vücutlarında tüylere sahip olma. Evet, bu sadece kuşlarda vardır. Dolayısıyla bu özellik bir hayvanın kuş olduğunu kanıtlar. Cevabımız da E şıkkı olur.